Değerli Kur'an-ı Kerim dostu, Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Nuru Kur'an-ı Kerim programı yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün eserine gelen Kur'an-ı Kerim sayfaları okumaya gayret göstereceğiz. YouTube kanalımız Vaaz TV'ye abone olmayı ve kanalımızdaki videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve le in erselna rihan fera'ebuhu musfarran lezallu min ba'dihi yekfurun. Andolsun eğer ekinlerine zararlı bir rüzgar göndersek de o ekini sararmış görseler ardından mutlaka nankörlük etmeye başlarlar. Fe inneke la tusmi'ul mevta ve la tusmi'u summed du'a'e izâ vellev müdbirin. Şüphesiz seni ölülere işittiremezsin. Şüphesiz sen ölülere işittiremezsin. Dönüp gittikleri zaman çağrıyı sağırlar da işittiremezsin. Ve mâ ente bihâdil ümyi an zalâletihim İn tusmi'u illâ men yu'minu bi âyâtinâ fehum müslimûn. Sen körleri sapkınlıklarından çıkarıp doğru yola iletemezsin. Sen çağrını ancak ayetlerimize inanıp Müslüman olan kimselere işittirebilirsin. Allahüllezî halakakum min zâfin sümme ceale min ba'di zâfin kuvveten sümme ceale min ba'di kuvvetin zâfen ve şeybe yahluku ma yeşâ ve huvel alimul kadir. Allah sizi güçsüz olarak yaratan, sonra güçsüzlüğün ardından bir güç veren, sonra gücün ardından bir güçsüzlük ve yaşlılık verendir. O dilediğini yaratır, o hakkıyla bilendir, hakkıyla kudret sahibidir.
Ve yevme yekumus saatu yuqsimul mücrimûne mâ lebisû gayre sâ'eh kezâlike kânû yu'fekûn. Kıyametin kopacağı gün suçlular dünyada bir andan fazla kalmadıklarına yemin ederler. Onlar dünyada haktan işte böyle döndürülüyorlardı. قَالَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمَ وَالْاِيمَانَ لَقَدْ لَبِثْتُمْ فِي كِتَابِ اللّٰهِ اِلَى يَوْمِ الْبَعْثِ وَهَذَا يَوْمُ الْبَعْثِ وَلَكِنَّكُمْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Kendilerine ilim ve iman verilmiş olan ise onlar ise onlara şöyle diyeceklerdir. Andolsun siz Allah'ın yazısına göre yeniden dirilme gününe kadar kaldınız. İşte bu yeniden dirilme günüdür fakat siz bilmiyordunuz. فَيَوْمَئِذٍ لَا يَنْفَعُ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مَعْذِرَتُهُمْ وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ. O gün zulmedenlere mazeretleri fayda sağlamaz. Allah'ı razı edecek amelleri işleme istekleri kabul edilmez. فَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ وَلَئِنْ جِئْتَهُمْ بِآيَةٍ لَيَقُولَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِنْ أَنْتُمْ اِلَّا مُبْطِلُونَ. Andolsun biz bu Kur'an'da insanlara her türlü misali verdik. Andolsun eğer sen onlara bir ayet getirirsen inkar edenler mutlaka siz ancak asılsız şeyler uyduranlardansınız derler. كَذَٰلِكَ يَتْبَعُ اللّٰهُ عَلَى قُلُوبِ الَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُونَ. Allah bilmeyenlerin kalplerini işte böyle mühürler. فَاصْبِرْ اِنَّ وَعْدَ اللّٰهِ حَقٌّ وَلَا يَسْتَخِفَّنَّكَ الَّذ۪ينَ لَا يُوقِنُونَ. Sabret, şüphesiz Allah'ın vaadi gerçektir. Kesin imana sahip olmayanlar sakın seni gevşekliğe ve tedirginliğe sürüklemesinler.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebiyyü ittakillahe ve la tuti'il kafirine vel münafikin. İnnallâhe kâne alîmen hakîmâ. Ey peygamber, Allah'a karşı gelmekten sakın, kafirlere ve münafıklara itaat etme. Şüphesiz Allah hakkıyla bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Vettebi'a mâ yuhâ ileyke min rabbik. İnnallâhe kâne bimâ te'melûne habîrâ. Rabbinden sana vahyolunana uy, şüphesiz Allah yaptıklarınıza hakkıyla haberdardır. Ve tevekkel alallah ve kefâ billahi vekîlâ. Allah'a tevekkül et, vekil olarak Allah yeter. Ma cealallahu li raculin min kalbeyni fi cehfih ve ma ceale ezvâcekümüllezî tuzâhirûne mihunne ümmehâtiküm ve mâ ceale ed'iyâeküm eynâeküm zâliküm kavlüküm bi efvâhiküm Allahu yekulul hakka ve huve yehdis sebil. Allah hiçbir adamın içine iki kalp koymamıştır. Kendilerine zihar yaptığınız eşlerinizde anneleriniz zihar yaptığınız eşlerinizde anneleriniz yapmamıştır. Yine evlatlarınızda öz çocuklarınız gibi kılmamıştır. Bu sizin ağızlarınızla söylediğiniz fakat gerçek değil olmayan sözünüzdür. Allah ise gerçeği söyler ve doğru yola iletir. Ud'uhum liâbâihim huve aqsatu indallahi fe illem te'lemû âbâehum fe ihvânukum fi'd-dîni mevâliküm fe leyse aleyküm cunâhun fîmâ ehda'tum bihi velâkin mâ teammet kulûbüküm ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Onlar babalarına nispet ederek çağırın. Bu Allah katında daha doğru ve adaletlidir. Eğer babalarını bilmiyorsanız onlar sizin din kardeşleriniz ve dostlarınızdır. Hatayla yaptığınız bir işte size hiçbir günah yoktur. Fakat kasten yaptığınız şeylerde ise günah vardır. Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir.
Ennebi'u evlâ bil mü'minîne min enfusihim ve ezvâcuhu ümmehâtuhum ve ulul erhâmi ba'zuhum evlâ bi ba'zin fi kitâbillâhi minel mü'minîne vel muhacirîne illâ en tef'alû ilâ evliyâikum ma'rûfâ kâne zâlike fil kitâbi mestûrâ. Peygamber müminlere kendi canlarından daha önce gelir, onun eşleri de müminlerin analarıdır. Aralarında akrabalık bağı olanlar Allah'ın kitabına göre miras konusunda birbirleri için diğer müminlerden ve muhacirlerden daha önceliklidirler. Ancak dostlarınıza bir iyilik yapmanız başka. Bu hüküm kitapta yazılıdır. Ve iz ehazna minen nebiyyine misakahum ve minke ve min Nuhi ve İbrahim ve Musa ve İsa ibn Meryem ve hazna minhum misakan galizâ. Hani biz peygamberlerden sağlam söz almıştık. Senden, Lut'tan, İbrahim, Musa ve Meryem oğlu İsa'dan da. Evet, biz onlardan sapasağlam bir söz almıştık. لِيَسْأَلَ الصَّادِقِينَ عَنْ صِدْقِهِمْ وَأَعَدَّ لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا أَلِيمًا. Allah bunu doğru kimseleri doğruluklarından hesaba çekmek için yapmıştır. Kafirlere de elem dolu bir azap hazırlamıştır. Ya eyyühellezine amenu zkuru ni'metallahi aleyküm iz caetüküm cunudun fe erselna aleyhim rihan ve cunuden lem teravha kânallahu bima te'amelûne basîrâ. Ey iman edenler, Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani düşman ordular üzerine gelmişti de biz onların üzerine bir rüzgar ve göremediğiniz ordular göndermiştik. Allah yaptıklarınızı hakkıyla görmektedir. İz câküm min fevgiküm ve min esfela minküm ve iz zâgâtil ebsâru ve belagati ve batil kulûbül hanâcira ve tenzunnûne billahi Billahi zununa. Hani onlar ise hem üst tarafınızdan hem alt tarafınızdan gelmişlerdi. Hani gözler kaymış ve yürekler ağızlara gelmişti. Siz de Allah'a karşı çeşitli zanlara bulunuyordunuz. Hünalike btüliyel müminune ve zulzilü zilzaten şedida. İşte orada da müminler denediler ve şiddetli bir şekilde sarsıldılar. Ve iz yekulul münafıkûne vellezîne fî kulûbihim merazun mâ ve'atenâllâhu ve rasûluhu illâ gurûrâ. Hay münafıklar ve kalplerine hastalık olanlar Allah ve Resulü bizi ancak aldatmak için vaatte bulunmuşlar diyorlardı. Ve iz qalet taifetun minhum ya ehle Yesribe la muqame leküm ferci'u ve yestezinu feriqun minhumun nebiyye yekulûne inne buyutena avratun ve ma hiye bi'arreh yuridune illa firara. Hani onlardan bir grup ey Yesrib Medine halkı, sizin burada durmak imkanınız yok. Haydi geri dönün demişti. Onlardan bir başka grupta evet evlerimiz açık korumasız diyerek peygambere izin istiyorlardı. Oysa evleri açık korumasız değildi. Onlar sadece kaçmak istiyorlardı. فَلَوْ دُخِلَتْ عَلَيْهِمْ مِنْ اَقْطَارِهَا ثُمَّ سُئِلُوا الْفِتْنَةَ لَآتَوْهَا وَمَا تَلَبَّثُوا بِهَا إِلَّا يَسِيرًا. Eğer Medine'nin her tarafından üzerlerine gelinse ve orada karşılık çıkarmaları istenseydi onu mutlaka yaparlardı. O konuda fazla gecikmezlerdi. فَلَقَدْ كَانُوا عَاهَدُوا اللّٰهَ مِنْ قَبْلُ لَا يُوَلُّونَ الْاَدْبَارَ كَانَ عَهْدُ اللّٰهِ مَسْئُولًا. Andolsun ki onlar daha önce geri dönüp kaçmayacaklarına dair Allah'a söz vermişlerdi. Allah'a verilen söz ise sorumluluğu gerektirir.
قُلْ لَنْ يَنْفَعَكُمُ الْفِرَارُ اِنْ فَرَرْتُمْ مِنَ الْمَوْتِ اَوِ الْقَتْلِ وَإِذًا لَا تُمَتَّعُونَ اِلَّا قَلِيلًا. De ki eğer siz ölümden ya da öldürmekten kaçıyorsanız kaçmak size asla fayda vermeyecektir. Bu takdirde bile hayatın zevklerini pek az yararlandırılırsınız. قُلْ مَنْ ذَا الَّذ۪ي يَعْصِمُكُمْ مِنَ اللّٰهِ اِنْ اَرَادَ بِكُمْ سُوءًا اَوْ اَرَادَ بِكُمْ رَحْمَةً وَلَا يَجِدُونَ لَهُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا. De ki eğer Allah size bir kötülük dilerse sizi Allah'tan koruyacak kimdir? Yahut size bir rahmet dilese buna engel olacak kimdir? Onlar kendilerine Allah'tan başka hiçbir dost ve hiçbir yardımcı bulamazlar. قَدْ يَعْلَمُ اللّٰهُ الْمُعَوِّقِينَ مِنْكُمْ وَالْقَائِلِينَ لِإِخْوَانِهِمْ هَلُمَّ إِلَيْنَا وَلَا يَأْتُونَ الْبَأْسَ إِلَّا قَلِيلًا. Şüphesiz Allah içinizden savaştan alıkoyanları veya kardeşlerine bize gelin diyenleri biliyor. Size katkıda cimri davranarak savaşa pek az gelirler. Korku geldiğinde ise üzerine ölüm baygınlığı çökmüş kimse gibi gözleri dönerek sana baktıklarını görürsün. Korku gidince de ganimete karşı aşırı düşkünlük göstererek sizi keskin dillerle incitirler. İşte onlar iman etmediler. Allah da onların amellerini boşa çıkardı. Bu Allah'a kolaydır. Eşihhaten aleyküm fe izâ câel havfu ra'aytehum yenzurûne ileyke tedûru e'yunuhum kellezî yuğşâ aleyhi minel mevt fe izâ zahebel khuffu selâkûküm bi'elsineti sinetin hidarin eşihhaten alel hayri ulaike lem yu'minu fe ehbetallahu a'maluhum ve kâne zâlike alallahi yesîrâ.
Yahsebûnel ehzâbe lem yezhebû ve ye'til ahzâbu yeveddû lev ennehum bâdûne fil a'râbi yes'alûne an enbâikum velev kânû fîküm mâ qâtelû illâ qalîlâ. Düşman birliklerinin gitmediğini sanıyorlar. Düşman birlikleri bir daha gelecek olsa isterler ki çölde bedevilerin arasında bulsunlar da size dair haberleri gidip gelenlerden sorsunlar. İçinizde bulunsalardı da pek az savaşırlardı. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah ve ahiret gününe kavuşmayı uman Allah'a çok çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır.
فَلَمَّا رَأَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَنَا اللّٰهُ وَرَسُولُهُ وَصَدَقَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ وَمَا زَادَهُمْ إِلَّا إِيمَانًا وَتَسْلِيمًا. Müminler düşman birliklerini görünce işte bu Allah'ın ve Resulünün bize vaat ettiği şeydir. Allah ve Resulü doğruyu söylemişlerdir dediler. Bu onların ancak imanlarını ve teslimiyetlerini arttırmıştır. Minel müminine ricalun sadakû ma ahedullâhe aleyh feminhum men qazâ nahbehu ve minhum men yentezir ve mâ beddelû tebdîlâ. Müminlerden öyle adamlar vardı ki Allah verdikleri söze sadık kaldılar. İçlerinden bir kısmı verdikleri sözü yerine getirmiştir, şehit olmuştur. Bir kısmı da şehit olmayı beklemektedir. Verdikleri sözü asla değiştirmemiştir.
Liyeczillâhu sâdikîne bisidqihim ve yuazzibel münâfikîne in şâ'e ev yetûbe aleyhim innallâhe kâne gafûran rahîmâ. Bunun böyle olması Allah'ın doğruları doğrulukları sebebiyle mükafatlandırması, dilerse münafıklara azap etmesi yahut onların tövbesini kabul etmesi içindir. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Ve raddallâhu'llezîne keferû bi'ayzihim lem yunâlû hayran ve keferallâhul mü'minînel kitâl ve kânallâhu kaviyyen azîzâ.
Tamam, kuzeni kurtardık diye.
Raddallâhu'llezîne keferû bi'gayzihim lem yunâlû hayran ve kefallâhul mü'minînel kitâl kânallâhu kaviyyen azîzâ. Allah inkar edenleri hiçbir hayra ulaşmaksızın kin ve öfkeleriyle geri çevirdi. Allah savaşta müminlere kafi geldi. Allah kuvvetlidir, mutlak güç sahibidir. Ve enzelellezîne zâheruhum min ehlil kitâbi min sayâsîhim ve kazafe fî kulûbihimur ru'ba ferîkan teqtulûne ve te'sirûne ferîka. Allah kitap ehlinden olup müşriklere yardım edenleri kalelerinden indirdi ve kalplerine büyük bir korku saldı. Siz onların bir kısmını öldürüyor, bir kısmını da esir ediyordunuz. Ve evrasakum erzehum ve diyarehum ve emvalehum ve erzan lem yeteda'uha ve kânallahu ala kulli şeyin kadira. Allah size onların topraklarına, yurtlarına, mallarına ve henüz ayak basmadığınız topraklara varis kıldı. Allah her şeye hakkıyla gücü yetendir.
Ya eyyühen nebiyyü kul li ezvacike in kuntunne turidnel hayated dünya ve zineteha fetealeyne ümmetti'kunne ve usarrihkunne serahen cemila. Ey peygamber, hanımlarına de ki eğer dünya hayatını ve onun süsünü istiyorsanız gelin size muta ve vereyim ve sizi güzelce bırakayım. Ve in kuntunne turidne Allâhe ve rasûlehu ve dâral âhirate fe innallâhe e'adde lil muhsinâti minkunne ecren azîmâ. Eğer Allah ve Resulü ve ahiret yurdunu istiyorsanız bilin ki Allah işinizden iyilik yapanlara büyük bir mükafat hazırlamıştır. Ya nisa'en nebiyyi men ye'ti minkunne bi fahişetin mübeyyinatü yuzâaf lehal azâbü siyafeyn kâne zâlike alallâhi yesîrâ. Ey peygamberin hanımları! İçinizden kim apaçık bir çirkinlik yaparsa onun cezası iki kat verilir. Bu Allah'a göre kolaydır. Azim olan Allah doğru söyledi. Sadakallahul azim. Ve ane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamu alel mürselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.